Bilimin ışığında, bitkilerin sırlarıyla sağlığınıza merhaba.
Dağcı Aktar'ın katkılarıyla hazırlanan Doğal Hekim programı başlıyor. Hazırlayan ve sunan Herbalist Hicret Günhan.
Bacaklarımda kireçlenme nedeniyle çok ağrım oluyor. Bunun için hem kireçlenme ve kemiklerimi güçlendirmesi için bitkisel ürünlerden faydalanmak istiyorum. Tavsiyelerinizi bekliyorum diye bir sorumuz var Hicret Hanım.
Evet. Aslında sevgili doğal hekim dinleyenleri, bendeniz Hicret Günhan. Bu dinleyenimiz daha çok fazla kireçlenmeden muzdarip olduğunu ve bir de kemiklerinde mi ağrı yaşadığını söylediniz.
Evet, kemiklerinde.
Evet, bu hanımefendilerde daha sıkça görülen bir rahatsızlık. Aslında beylerde de görülüyor ama yani beyefendilerde. Fakat hanımlarda daha sıkça gözükmesinin ya da sıkça rastlanan bir durum olmasının sebebi hanımlarda kalsiyum ve omega 3 yetersizliği daha çok fazla görüldüğü için ve bunun sebebi de vücuttan bir takım vitamin ve mineraller bazı özel nedenlerden dolayı kaybediliyor ve gereken gıdalarla da bu ihtiyaç karşılanamayınca kemiklerde erime, kireçlenme ya da romatizmal ağrılar dediğimiz işte eklem romatizması, kireçlenmenin dışında iltihaplı romatizma benzeri rahatsızlıklar da karşılanabiliyor ama daha çok fazla gelen sorudaki eklem romatizmasına önerimizi söyleyecek olursak ebegümeci bitkisiyle beraber defne yaprağını karıştırarak günlük 2 bardak bu çaydan faydalanabilirsiniz. Ama eğer daha yoğun bir şekilde kemiklerdeki ağrı ve gerçekten bunu birebir işleyen bu ağrının kemiklerimde yaşıyorum diyen dinleyicilerimize de mutlaka kalsiyum, bitkisel olarak kalsiyum alınmasını tavsiye ederim. Bu kalsiyumun karşılanabileceği bitki ise soya fasulyesidir. Haftada bir defa soya fasulyesinin yemeğinden istifade edilmesini ve tabii ki balık da, mevsimi olan balığı da tüketilmesi faydalı olacaktır. Ama hanımların daha çok östrojen hormonunu salgılayarak kemikleri güçlendirmesi ve omega vitaminini gereken şekilde alması için bu nedenle bunun daha çok soya fasulyesinin daha çok faydalı olacağına inanıyorum. Ve ayrıca bu söylemiş olduğum günlük olarak tüketiminizin dışında daha profesyonelce dıştan ağrılarımı rahatlatacak, kemiklerimdeki ağrının ya da kemik erimesini Ne karşı tedavi edecek birebir kürleriniz var mı diyecek olunursa buna özgü magnezyum losyonu var sevgili dinleyenlerim. Bu magnezyum losyonu bitkisel yağların karışımıyla hazırlanılmış. Bunun daha çok fazla kıkırdak dokularındaki doku yıpranmasında ve erime gibi sorunları yaşamada, ayrıca bazen merdiven iniş ve çıkışlarda ağrı yaşanır. Ağrı, farklı ses, katır kutur seslerin çıkma durumunda, bu sebeplerden de yaşanan sorunlara karşı söylemiş olduğum sadece bitkisel yağlar değil, bir de bunun yanında 40 kilit karışımlı bitki çayımız vardır. Bu karışım diyorum aslında. Bazen sesimi iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili dinleyenlerim. Çünkü bir bitkiyi burada konuştuğumda sadece tekil olarak düşünülüyor ama genelde bileşimiyle sağlanılan karışım yapılan çayların çok büyük faydasının olacağını, bir de buna ilaveten kasları ve doku yapılandırmasında, kemikleri güçlendirmede faydalı olan bitkisel bir kapsülü de bunun yanında öneriyorum. Tabii bu söylemiş olduğum farklı farklı örneklerde bulunuyorum Kemal Bey. Hani farklı rahatsızlıklarda da ve sebep sonuç ilişkileri de bize belirtildiğinde daha nacizane tavsiyelerimiz de olabiliyor. Buyurun.
Bunun için de dinleyicilerimiz 0212 alan koduyla 450 24 44'ü arayarak telefonlarını bırakırlarsa bizler radyo programdan sonra inşallah kendilerini arayıp bilgilendirebiliriz.